Merhaba sevgili takipçiler. Bugün Antik Yunan Edebiyatı'nın en büyük destanlarından biri olan Odysseia'dan ve özgür irade kavramından bahsedeceğiz. Daha doğrusu bu konuda sizi düşündüreceğiz. Destanda neler vardır, destanın en temel özellikleri nelerdir diye soracak olursanız şunları söyleyebiliriz size. Troya Savaşı bitmişti. Odysseus evine gitmeye çalışıyordu. Ancak her defasında farklı engellerle karşılaşıyordu. Zorlu bir serüvenin içindeydi ve bu serüven yaklaşık olarak on yıl sürüyordu. Ve kitapta aynı zamanda beş ayrı destan parçası bulunuyordu. Destan boyunca da, burası bizim için önemli, tanrılara ve tanrıların müdahalesine şüpheyle bakan karakterler vardı. Ve bu karakterler en nihayetinde bir karar vermek zorunda kalıyorlardı ve bu kararlardan da sorumlu tutuluyorlardı. Bur- burada şunu düşünelim. Odysseus'un bize bir mesaj attığını, bu konuyla ilgili bir mesaj attığını düşünelim. Bakalım bize ne söylüyor? Yıllarca hapsedildim ve tutsak olarak tutuldum. Bir açıdan tutsaklığımdan sorumlu olan tanrılardır ve neredeyse on yıl beni serbest bırakmadılar. En sonunda eve gidiş yolumu bulmam için serbest bıraktılar. Kalypso bana iki seçenek sundu ve seçimi bana bıraktı. Ölümsüzlük mü, eve dönmek mi? Eve dönmeyi seçtim. Peki sizce eve dönmeyi seçerken özgür iradeye sahip miydim? Yorumlarınızı bekliyoruz sevgili takipçiler. Merhaba sevgili takipçiler. Bugün Antik Yunan Edebiyatı'nın en büyük destanlarından biri olan Odysseia'dan ve özgür irade kavramından bahsedeceğiz. Daha doğrusu bu konuda sizi düşündüreceğiz. Destanda neler vardır, destanın en temel özellikleri nelerdir diye soracak olursanız şunları söyleyebiliriz size. Troya Savaşı bitmişti. Odysseus evine gitmeye çalışıyordu. Ancak her defasında farklı engellerle karşılaşıyordu. Zorlu bir serüvenin içindeydi ve bu serüven yaklaşık olarak on yıl sürüyordu. Ve kitapta aynı zamanda beş ayrı destan parçası bulunuyordu. Destan boyunca da, burası bizim için önemli, tanrılara ve tanrıların müdahalesine şüpheyle bakan karakterler vardı. Ve bu karakterler en nihayetinde bir karar vermek zorunda kalıyorlardı ve bu kararlardan da sorumlu tutuluyorlardı. Bur- burada şunu düşünelim. Odysseus'un bize bir mesaj attığını, bu konuyla ilgili bir mesaj attığını düşünelim. Bakalım bize ne söylüyor? Yıllarca hapsedildim ve tutsak olarak tutuldum. Bir açıdan tutsaklığımdan sorumlu olan tanrılardır ve neredeyse on yıl beni serbest bırakmadılar. En sonunda eve gidiş yolumu bulmam için serbest bıraktılar. Kalypso bana iki seçenek sundu ve seçimi bana bıraktı. Ölümsüzlük mü, eve dönmek mi? Eve dönmeyi